Ali Rıza amca.
Hadi biraz seri ya.
Biz abime söz keseceğiz. Bu akşam biraz erken çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. Siz kapatırsınız değil mi?
Sen ne yaptın yengeyle, iyi misin?
Tabii tabii.
Temizledim etrafı. Giderken çöpü de atarım.
Tamam. Alo?
Ali Rıza, hala orada mısın sen?
Evet buradayım.
Ne zaman geleceksin? Geçe kalma.
İyi akşamlar.
Alo? Ali Rıza?
Ben gelmeyeceğimi söyledim. Bekleme beni.
Ay üzme beni Allah aşkına. Gel, orada mı kalacaksın?
Ben bir daha o eve adım atmayacağım. Kaç kere söyleyeceğim canım? Tamam, bitti bu mesele, kapat. Kalırım ben burada. Beni de düşünme hiç. Senden çok daha iyi durumdayım, merak etme.
Aman bıktım vallahi, bıktım.
Gelmiyor mu?
Safi inat. Gel yemeğini koyayım senin.
Abimle ablamı beklemeyecek miyiz?
Onlar da yok bu akşam.
Neredeler?
Ay sorma kızım, hadi gel. Yemek sıcak. Ye de ödevlerini yap.
Sen yemeyecek misin?
İştah mı bıraktılar? Of.